Şimdi Aşık Çoban hikayesi şöyle anlatalım inşallah. İki yakın arkadaş, yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen iki yakın dost. Bir gün ayrılmak durumunda kalmışlar. Bir noktaya gelir ki ayrılmak durumunda kalırlar. Ayrıldıktan sonra bir deri bir kemik çoban yemekten içmekten kesilmiş, bir hitap düşmüş falan. Yahu kardeşim ne oldu sana demiş arkadaşı. Sorma kardeşim demiş. Ben demiş aşık oldum. Yahu ne güzel, mutlu olsana, sevinsene. Aşık olmuşsun, bundan daha güzel bir şey mi olur? Ya hele bir dinle. Kardeşim ben aşık oldum ama padişahın kızına aşık oldum deyince çobanın arkadaşı içinden yahu davul bile dengi dengine be kardeşim. Sen kim? Padişahın kızını sevmek kim? Ya bir nevi düşünsenize, bir kız seviyorsunuz. Kız kim? Cumhurbaşkanı veya başbakanın kızı. Olur mu? Olmaz kardeşim. Arkadaş da o kafada. Eyvallah Mete hocam, Allah razı olsun. Hayırlı gecelerin olsun inşallah. Neyse, muhabbet o ki bu arkadaş da içinden öyle demiş. Ama bakmış ki ço aşık çoban olmuş bir, yani bir kıza bakıp ben şuna aşık olayım diye bir durum da değil. Zahiriyeten bir mevzu da değil. Haliyle aşık olunca ne olacak, ne yapacağız? Bir arif zat varmış. Arif zat, Allah dostu. Ferhat hocam aleykümselam. Allah dostu hani demiş bunu ona göstereyim. Hocam demiş böyleyken böyle. Ne yapsak da bu davasından vazgeçirsek? Yani çoban, bir garip çoban, köyün çobanı, padişahın kızı olacak iş değil falan. Ya demiş o iş kolay demiş. Nasıl kolay efendim? Vallahi o iş kolay demiş. Ne yapacağız? Falanca dağın ardına elinde tesbih kırk gün boyunca bunu söyleyeceksin. kırkıncı günün sonunda padişahın kızı senindir. Aşık çoban gözlerini büyütmüş. Hocam ne söyleyeceğim? Allah diyeceksin evladım. kırkıncı günün sonunda padişahın kızı senindir. Vallahi hocam demiş kırk gün değil kırk yıl bile olsa aşık olduğum kız için yaparım yapmaz mıyım demiş. Almış eline tesbihi filanca dağın ardına başlamış Allah, Allah, Allah demeye. Dilinde Allah, kalbinde padişahın kızı. Allah, Allah, Allah. Aradan üç gün, dört gün gibi bir süre geçmiş. Bütün o beldedeki bulunan halk, köylüler bir anda yahu şuraya mübarek bir zat gelmiş. E sürekli Allah Allah diyor. Allah Allah ne diyorsun ya? Ay maşallah. Ne mübarek zatlar böyle falan. Bütün şehir ahalisi bu bizim aşık çobanı konuşur olmuş. Üç gün beş gün falan derken artık bir haftayı bulmuş durum. Mustafa hocam eyvallah. Tabi Bir haftayı bulunca saraya kadar duyulmuş bu. Padişah bir durumu bildirmişler. Padişahım şöyle bir zat geldi. E sürekli Allah Allah diyor. Padişahım bu dervişler gittiği yere be- bolluk getirir, bereket getirir. Onların duasıyla çok topraklar fethederiz. Ne yapsak da burada tutsak falan. Padişah hemen bir heyet toplamış. Heyet. Heyetin içerisinde işte bazı işte din alimleri, bir de bizim arif zat, efendim söyleyeyim saray erkanından birileri toplanmışlar. Ne yapalım? Bir demiş padişahım sarayımıza özel bir saray yaptıralım. Biri demiş sarayımızda ağırlayalım falan. Bir bizim Arif zat da, eyvallah Cezayir hocam Allah razı olsun. Bu bizim Arif zat da orada ya. Demiş ki padişahım demiş, dervişler böyle şeylere tamah etmezler. Siz iyisi mi kızınızı ona verin demiş. Böyle bir şeyi kabul eder mi? Böyle bir şeyi lütfeder mi? Demiş siz yine bir şansınızı deneyin. Ama bir kırk gün bekleyin demiş. Tabii padişah Arif Zat'ın sözünü dinlemiş. kırk gün beklemiş. Tabii bizim aşık çobana da Arif Zat arkadaşına git söyle. kırk gün sonunda şunları şunları teklif edecek, sakın ha kabul etmesin ta ki padişahın kızını verene kadar. Aşık çobanın arkadaşı Aşık çobana durumu bildirmiş. Tabii Aşık çoban aradan kaç hafta? İki hafta geçmiş. Aşık çobanın kalbinde artık öyle bir nakteye ulaşmış ki yani padişahın kızı pek kafasında yok. Ama yine sürekli aklının bir yerinde padişahın kızı, dilinde Allah, kalbinde Allah, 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 Allah. Böyle devam ediyor. Tabi artık kırkıncı gün gelmiş çatmış kardeşler. Bütün saray erkanı, padişahı, veziri, sadrazamı, paşaları, bütün saray erkanı başta olmak üzere bütün halk mağaranın başına toplanmış. Padişah hürmetle Aşık Çoban'ın huzuruna selamünaleyküm efendim demiş bir güzel bir şeyle. Aşık Çoban gözlerini açmış padişah önünde, buyurun demiş, aleyküm selam. Efendim demiş, ben bu güzide ülkenin padişahıyım. İşte siz dervişler gittiğiniz yere bolluk getirirsiniz, bereket getirirsiniz. Hayır dualarınız olur vesaire olur. Topraklar fethederiz. Sizi biz sarayımızda ağırlasak, hani siz yine zikrinize, ibadetinize devam edin. Ama en azından sarayımızda sizi muhafaza edelim. Yemenizi içmenizi karşılarız. Size yardımımız dokunur falan. Yok demiş, istemiyorum demiş. Efendim demiş, bari size özel saray yaptırsam, belli ki siz derviş kimsesiniz. Yalnız kalmayı pek istersiniz. Size özel bir... Yok demiş, istemiyorum demiş. En sonunda padişah efendim demiş, benim bir kızım var. Sizi kızımla evlendirmek istiyorum.
Yok demiş, istemiyorum demiş. Tabii bunu söyleyince aşık çobanın arkadaşı, yahu Kays sen manyak mısın kardeşim? Lan burada kırk gün boyunca padişahın kızı için burada Allah Allah deyip durdun. Deli divane oldun. Padişah sana kızını veriyor, sen yok çekiyorsun. Olacak iş mi falan. Aşık çoban gülmüş. Kardeşim demiş. Ben kırk gün boyunca padişahın kızı için burada Allah Allah deyip duruyorum da Allah ayağıma, ayağıma padişahı, sadrazamı, paşaları, vezirleri, saray erkanı ve tüm halk, tüm halkı Allah Celle Celaluhu ayağıma getirdi. Sadece bu zikri, Allah zikrini Allah için yapsaydım, Allah için Allah deseydim acaba nice olur demiş. Ya şimdi akıllı olan, ya baba ben kızı yine alayım, ben zikre devam ederim yani nedir ki falan diye düşünüyorsunuz. Lakin şu ayeti unutuyorsunuz kardeşler. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Cancağızım, izahat olur ki Allah o kuluna öyle bir Allah sevgisi vermiş ki padişahın kızını unutmuş be kardeşim. Senin bir kıza bakıp aşık olman veya bir kızın bir erkeğe bakıp aşık olması Allah'ın onun kalbine aşıklığı vermesi. Allah o kulunu öyle bir Allah sevgisiyle doldurmuş ki padişahın kızını bile restini koymuş hocam. Aşık çobanın hikayesiydi hocam bu. Kıssadan hisseyi Allah Celle Celaluhu alabilenlerden eylesin.